O kadar korkunç iflas ettik ki benim hiçbir şeyim kalmadı. Yani tabii tabii.
O kadar.
20 yıllık birikimim hepsi gitti.
Bitti.
Evet, bir tane 36, 37 ekran, 38 neyse bir televizyonla bir tane salonda sehpam var, koltuğum vardı.
Kiralık mı ev?
Evet.
Ev kiralık.
Her şeyim gitti.
Koltuk.
Kolumdaki saate kadar gitti. Yani vardır ya, belimdeki <laughs> dona kadar, donuna kadar gitti.
Ne diyorsun? Ya donuna kadar aldılar yani.
Evet, evet. Bankalar falan filan her şey bitirdi beni, evet.
<laughs> Bakar mısın? Ama olsun, borç morç kalmamış en azından, o da bir şey.
Evet, evet. Ben öyle borçlu kalmayı sevmiyorum.
Evet. Peki sen oturuyorsun salonda, 36 ekran televizyon, bir sehpa, kiralık ev. Ben dedin.
Benim hayatımı kurtaran da o 36 ekran televizyon oldu.
Nasıl?
Orada şeylerle röportaj yapıyorlardı. Yani işte ekonomiyi soruyor. Ben de öyle bakıyorum. Yani zaten böyle şey, evet evet ölmüştü, böyle, böyle bakıyorum.
Hep aynı şey, hep aynı şeyi soruyor.
Bitmişim zaten. Hani vardır ya o karikatürlerde işte burada bir şişe, adam bitmiş falan.
Çok iyi biliyorum. Evet.
Böyle bir şeyim. Üzeyir Garih'e sordular en son.
Evet, rahmetli, evet.
Dediler ki evet rahmetli kriz sizi etkiledi mi diye soruyorlar. O da evet.
Adam zil zengin o dönem.
Adam dedi ki hayır etkilemedi ama öbürlerini yani 10 kişi çok etkilendik, öldük, bittik dedi. Üzeyir Garih dedi ki ben etkilenmedim. Biz dedi gayet iyiyiz dedi. Sebep dedi şey nasıl yani neden? Çünkü dedi biz öz kaynaklarımızı kullanıyoruz. Biz dedi dışa çok bağımlı değiliz. O biten, bitmiş, tükenmiş 36 ekran ve ben olan insan bir anda böyle bir dikildim.
Zeynep. Ha.
Aa dedim öz kaynak, öz sermaye, öz kaynak. Öz kaynak ne ki dedim yani. Benim öz kaynağım ne?
Evet.
Orada buldum öz kaynağımın ne olduğunu.
Gözün, fotoğrafçılık.
Fotoğrafçıymışım meğer. Parmağım, kalbim, gözüm.
Gözün.